Bir varmış bir yokmuş, sarı lacivert renklere gönül vermiş minik bir çocuk varmış. Bu minik çocuğun adı İrfan'mış ve herkes ona Şampiyon İrfan dermiş. İrfan sabahları uyanır uyanmaz odasındaki Fenerbahçe bayrağını sallarmış. Bayrak dalgalandıkça odasına sanki minik bir rüzgar girer, her şeyi neşeyle doldururmuş. Bir sabah İrfan uyandığında odasında bir sarı kanarya bulmuş. Minik kanarya pır pır uçmuş ve İrfan'ın omzuna konmuş. İrfan gözlerini ovuşturmuş. Bir kuşun ona gelip konması ne kadar da şaşırtıcıymış. Minik kanarya, "Merhaba şampiyon İrfan, ben senin hayallerini gerçekleştirmeye geldim" demiş. İrfan bir an ne söyleyeceğini bilememiş ama içindeki heyecan o kadar büyükmüş ki kalbi küt küt atıyormuş. Kanarya gagasıyla İrfan'ın sarı lacivert topunu göstermiş. "Bu sihirli top seni stadyumlara götürecek" demiş Kanarya. İrfan, Kanarya'nın peşinden bahçeye koşmuş ve topunu ayağına almış. Topa her dokunduğunda top parlamaya başlamış. Parlayan top İrfan'ı bir anda Fenerbahçe'nin büyük stadyumuna ışınlamış. Gözlerini açtığında kendini kocaman bir yeşil sahada bulmuş İrfan. Tribünlerde binlerce taraftar "İrfan, İrfan" diye tezahürat yapıyormuş. İrfan şaşkın şaşkın etrafına bakarken Kanarya omzunda ona fısıldamış. "Haydi şampiyon İrfan, şimdi bu maçı kazan." Karşısında mavi formalar giymiş başka bir minik takım varmış. Top İrfan'ın ayağına gelince tribünler bir anda coşkuyla dolmuş. İrfan topu sürmüş, bir o yana bir bu yana çevirmiş. Karşı takımın minik kalecisi gözlerini kısmış, topu yakalamaya çalışıyormuş. Tam bu sırada kanarya kanatlarını çırpmış ve İrfan'a cesaret vermiş. İrfan derin bir nefes almış ve topa sihirli bir vuruş yapmış. Top ağlara gidince tribünler sevinçten çığlık atmış. "Şampiyon İrfan, şampiyon İrfan" sesi stadyumu inletmiş. İrfan sevinçle ellerini havaya kaldırmış, hayalini gerçekleştirmiş olmanın mutluluğu gözlerinden okunuyormuş. Ama macera burada bitmemiş. Minik kanarya İrfan'a bir altın anahtar vermiş. "Bu anahtar seni başka hayallerine de götürecek" demiş kanarya gizemli bir şekilde. İrfan bu anahtarla neler yapabileceğini merak etmiş. Tam o sırada stadyumun kapısı altın bir ışıkla parlamaya başlamış. Kapıya yaklaşınca minik kanarya bir kez daha fısıldamış. "Cesur ol, inançlı ol ve hayal kurmayı asla bırakma."
Kapıdan içeri giren İrfan kendini bir futbol ormanında bulmuş. Bu ormanda ağaç dallarından top sarkıyormuş. Kuşlar minik formalar giyiyormuş. Birdenbire İrfan'ın önüne top şeklinde bir dağ çıkmış. Kanarya gülerek demiş ki, "Bu dağ sabırla aşılır." İrfan tırmanmaya başlamış. Her adımda bir hayalini hatırlamış. "Ben büyüyünce de gol atacağım. Takımımla kupalar kaldıracağım" demiş. Dağın zirvesine vardığında Kanarya ona minik bir kupa uzatmış. Üzerinde hayallerine inan yazıyormuş. İrfan kupayı gökyüzüne kaldırınca ormandaki tüm kuşlar alkışlamış. Bir anda ormandan stadyuma geri dönmüş. Stadyumda bu kez yanında başka çocuklar da varmış. Hepsi Fenerbahçe forması giymiş, ellerinde top varmış. Kanarya seslenmiş. "Hayaller paylaşınca güzeldir." İrfan ve arkadaşları birlikte top sürmeye başlamış. Toplar birleşince kocaman bir yıldız oluşmuş. Yıldız stadyumun üstüne çıkmış ve geceyi aydınlatmış. İrfan gözlerini gökyüzüne dikmiş, yıldızın içinde kendisini gülümserken görmüş. Bir anda yıldızdan sarı lacivert konfeti yağmaya başlamış. Taraftarlar alkışlamış. Tribünlerde çocukların adı haykırılmış. Şampiyon İrfan, şampiyon çocuklar. İrfan Kanarya'ya dönüp teşekkür etmiş. "Beni hayallerime inandırdığın için teşekkür ederim." Kanarya gülerek kanatlarını açmış ve İrfan'ın başına konmuş. "Her çocuk bir şampiyondur. Yeter ki kalpten inansın" demiş. İrfan gözlerini kapatıp derin bir nefes almış. Bir gözünü açtığında tekrar kendi odasında bulmuş kendini. Ama odasında kupa hala yatağının başucundaymış. Minik kanarya ise pencere kenarında kanat çırpıp ona el sallıyormuş. İrfan gülümsemiş, sarı lacivert bayrağını bir kez daha sallamış ve her sabah hayallerine uyanmaya söz vermiş. Gökten üç futbol topu düşmüş. Biri cesaret için, biri umut için, biri de tüm çocukların hayalleri içinmiş. Ve herkes mutlu mutlu gol atmış.